Tek tek pide yapmakla uğraşamam ama olsa da çok iyi gider diyorsanız bu tarif tam size göre. Bir klasik su bardağı süt, bir klasik su bardağı suyu kabıma alıyorum ve sadece biraz ılıtacağım. Kapatıyorum. Çok fazla kaynamayacak. Sadece ılık bir şekilde olacak. Yoğurma kabına alıyorum. Üzerine 2 tatlı kaşığı toz şeker, 1 paket maya. Mayayı ekliyorum, karıştırıyorum ve aktifleşmesi için 2 dakika üzeri kapalı bekleteceğim. 2 dakika beklettim. Gördüğünüz gibi köpük köpük oldu. Şimdi üzerine kenardaki 4 klasik su bardağı unu ekliyorum. Kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ekleyeceğim. 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Çok dolu olmayacak şekilde. Silme 1 tatlı kaşığı tuz, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yumurtanın sarısını üzeri için kenara ayırıyorum. Beyazını da içine ekliyorum. Burada toplamda 4 klasik su bardağı un kullandım. İlk etapta. Yarım su bardağı daha un ekliyorum. Tekrar yarım bardak un ekliyorum. Toplamda 5 klasik su bardağı un eklemiş oldum ve hamuru güzelce yoğuruyorum. Hamur mantı hamuru gibi sert bir hamur olmayacak. Bu kadar da yumuşak bir hamur olmalı. Üzerini kapatıyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. Tepsiyi güzelce tereyağı veya margarinle yağlıyorum ki hamuru tepsiye aldığımda rahatlıkla yayabileyim. Bu şekilde her tarafını yağladım. Hamur bir saat içinde mayalandı. Hamuru tepsiye alıyorum. Gördüğünüz gibi kesinlikle yufka, beze, açmak, hiçbir şey, oklava, merdane yok. Tepsinin kenarından yağ alıyorum. Dilerseniz sıvı yağ ile elinizde yağlayabilirsiniz. Bu şekilde ortadan yanlara doğru açıyorum. Yanlara fazlalığı veriyorum ki daha sonradan üstüne kapatacağım. Canınız hamur işi çektiğinde hiç uğraşmayın. Gerçekten bu tarif çok lezzetli oluyor. Altını çok ince bırakmayın ki dilimlediğinizde yırtılma olmasın. Çeyrek çay bardağı yağda 400 gram kıymayı iyice kavuruyorum. Üzerine bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiberi ekliyorum. Güzelce kavrulan kıymaların üzerine bir orta boy soğanı küçük doğradım. Onları da ekleyip kavurmaya devam ediyorum. Baharat olarak başka hiçbir şey eklemiyorum. Pastanede veya fırınlarda aldığımız pideler gibi olması için kekik, domates vesaire eklemeyeceğim. Sadece karabiber, tuz, kıyma ve biraz da soğanla tarifime devam ediyorum. Orta ateşte kavurdum ki sulanma yapmasın diye. Şimdi gayet güzel kavruldular. Ocağı kapatıyorum. Bu esnada tuzuna bakarak, biberine bakarak gerekiyorsa damak tadınıza göre ekleme yapabilirsiniz.
Tek tek kıymalı pide ile uğraşmayın. Gerçekten bu tarif harika. Çok kolay ve lezzetli. Hemen size iç dokusunu da gösteriyorum. Çok kolay ve lezzetli kıymalı pide tarifi. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.